Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma bir bakın bakalım, takip ediyor musunuz yoksa ana sayfadan mı geldiniz videoma? Eğer kanalımı takip etmiyorsanız hemen takibe alın, çünkü bu görmüş olduğunuz kanalda her gün bir yeni video yayınlamaya özen göstereceğim inşallah diyelim. Evet, elimde görmüş olduğunuz gibi minik çiçekli bir yazma var. Bu benim çok eskiden aldığım bir yazma. Nereden baksanız bir beş senesi vardır. Ören Bayan'ın yazması. Ben buna böyle küçük modeller çıkarıyorum. Küçük küçük modeller çıkarıp videolarda size gösteriyorum. Şu an böyle küçük çiçekli yazmalar çok tutuluyor, çok seviliyor. Ben de böyle bunu buldum. Size güzel bir oya modeli yapacağım. Ama yapacağım oya modeli büyük çiçekli olacak. Evet, yani bu yazmaya daha böyle çıtır çıtır minik desenler olur ama ben böyle başlamışken bir büyük oya yaptım. Tığlamam iki zincirle, ip numaralarım yeşil ipim üç yüz seksen üç, pembe ipim dört yüz altmış beş, diğerine numara yazmamışım. Benetton yeşili diye geçiyor, elma yeşili de diyorlar. Evet, şimdi siz de kanalıma abone olduysanız hemen oyamızın yapımına hızlıca geçelim. Kalem de olacak hanımlar. Çiçeğin orta kısmını kalemle yapacağız. Büyük çiçekli bir oya modeli olacak. Yani siz sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum ama ben büyük çiçekli oyaları biraz fazla seviyor olabilirim. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim şöyle. Bir de oyamız çok sık olacak. Videonun sonunu mutlaka dinleyin. Fiyat konusu hakkında da videonun sonunda bilgi vereceğim. Evet, bakın ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girip ikili bir trabzan yaptım. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, burada dört zincir çekiyorum tepeye. bir, iki, üç, dört. Şöyle aradan girip kapatıyorum. Tekrardan iki zincir çekip sıradaki tığ battısına kapatıyorum. iki zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına ikili bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Bunu ben aralarda beş tane yaptım ama mutlaka videonun sonunu dinleyin. Çünkü e, aralarda kaç tane yapmanız gerektiğini videonun sonunda söyleyeceğim size. Bu şekilde beş tane yapabilirsiniz. Ben şimdi iki de bırakacağım. Evet, üç zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili trabzanımı yaptım. Bunun tepesine dört tane zincir çekmeyeceğim. Tekrardan üç tane çekip Sıradaki tığ battısına kapattım. Tekrardan bir, iki, üç zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. İkili trabzanımı yaptım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle çevirdim oyamın tersine. Bakın burada tomurcuk yapmadığımız trabzan tepesine battım. Kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bakın bir tane köprü yaptım. Şimdi bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. İkili bir trabzan yaptım. Tekrardan bir defa doladım. Bu sefer önce bir, iki, iki çıktım. Üçlü bir trabzan yaptım. İki defa doladım. Önce hepsini ikişer ikişer çıkarıyorum. Sonra tekrar iki defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift, çift ve çift çıkarıyorum. Burada bir zincir çektim. Şu sona, son trabzana üç tane sık iğnesi yapacağım. Birinciyi yaptım. iki ve üç. Yuvaya girdim, kapattım. Şimdi burada bunu olabildiğince kenara itiyoruz. Olabildiğince itin. Evet. İttikten sonra sıkı bir şekilde iki tane zincir çektim. Şimdi zincirlerimi kalemime geçiriyorum. Evet, şimdi bu buradan sonrasını bence çok sıkı sıkı yapmamız lazım. Evet, bakın zincirin altından girdim, ipimi aldım. bir, iki zincir çektim. İpimi uzatıp kaleme takıyorum. iki oldular. Aynı şekilde toplamda altı tane yapacağım ben şimdi. üç oldu. Evet, altı oldu. Şimdi şöyle hepsini kenara kaydırıyorum. Tekrardan zincirin altından girdim. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bu tarafa da aynı yapraktan yapacağız. Önce iki iki çıkardım. Sonra tekrar bir defa dolayıp ilkini tek, sonrakini çift, çift çıkardım. Yine iki defa doladım.
iki, iki, iki çıkardım. Yine iki defa doladım. İlkini tek, çift, çift, çift. Şimdi ben burada kalemimden çıkaracağım. Bu dakikadan sonra gerek yok. Eğer açılmasından korkuyorsanız buraya bir e, örgü iğneleri var biliyorsunuzdur. Küçük minik plastik çatal iğneler. Şöyle geçirebilirsiniz içine. Ben şimdi model anlattığım için tabii ki de yapmayacağım. Zaten şimdi dönüp bunun üstünü yapacağım. Evet, şimdi bakın bir zincir yine buraya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Evet, üç. Şimdi aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle kaydıralım biraz da. üç zincir çektim. üç zincirimi sıradaki tığ battıya kapattım. bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir. Bu şekilde bakın. Bu benim birinci çimenim oldu. Bu şekilde ben arada kendi göstereceğim modelde beş tane yaptım. Ama dilerseniz, bence dileyin de yani daha fazla ara bırakabilirsiniz. Çünkü benim yaptığım çok sıkı oldu. Ben bilerek sıkı yaptım. Oya böyle yakın dursun, kendini güzel göstersin, gözünüze hitap etsin diye. Evet, bakın şimdi çimenimiz budur. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Şu yeşilimle yapacağım. Daha bir göz doldursun. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın yazmamızın ön yüzündeyim. Buradaki çimenimden sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen buradan ilkini alıyorum. Yönüne bakıyorum. Düzgün, tamam. Buraya bir sabitledim. Bir zincir çektim. Zincirim normal duruyor. Sonra tekrardan girip alıyorum, uzatıyorum. Zincir kadar. Altta bir ilmek kadar uzattım. Altta da bir zincir var. İki tane oldular. Doladım. üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın böyle. Şimdi hepsini tuttum, tığımdan çıkardım, kapattım.
beş zincir çektim. Bakın şu üstteki zincirden girdim. beş zincirimi buraya kapattım. beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. Şunları şöyle indirebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. beş zincir girdim, kapattım. Evet, son kez beş zincir girdim, kapattım. Bir zincir çekip alttaki yuvamıza girdim, kapattım. Bir zincir çekip yandakine geçiyoruz. Bakın yandaki dönmüş. Hemen onu önce düzeltiyoruz. Sonra girişimizi tamamladık ve yine bir zincir çektim. Aynı şekilde bakın tığımdaki bir, içine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tuttum. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. beş zincir çektim. Buraya kapattım. beş zincir çektim. Kapattım. beş zincir çektim, kapattım. üç oldu sanırım. Dördüncü kez beş zincir çektim, kapattım. Beşinci kez beş zincir çekip kapattım. Bir zincir çekip alt kısma kapatıyoruz ve bir zincir çekip bir sonraki ilmeğimize girişimizi yapıyoruz. Bu şekilde ilmeklerimizin hepsine bu işlemi uyguluyoruz. Sona geldiğimizde ise artık son zincirimizi çekip e, ilmekle bir buluşturduğumuzda bir zincir daha çekip şu kısma bakın tutturuyoruz. Böyle devam ediyor. Ben şimdi size yapıp bitirdiğim modelimi göstermek istiyorum. Bakın. Bu da benim akşam hazırladığım model. Şimdi ben ilk önce hazırladığımda şu kısmı buraya birleştirsem mi çok emin olamadım. Birleştirmediğimde böyle durdu. Bence çok böyle e, böyle bakın ilmekler yaprağın önüne falan geçiyor. Bence güzel olmadı. Sonrasını birleştirdim bakın. Bence güzel oldu.
Böyle. Evet, modelimiz budur hanımlar. Ben çok beğendim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Büyük çiçekli oyalar sevenler beğenecektir diye düşünüyorum. Arada beş tane bıraktığımı söylemiştim. Bakın bir tanesini birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ama şimdi böyle baktığınızda bu oya çok zor biter. Yani ben bu üç taneyi bile neredeyse bir saatte yaptım. E, bence çok yorucuydu. Yani böyle bir oyayı yaparsanız da buna gerçekten çok sağlam bir fiyat vermeniz lazım. Ama derseniz ki ben bunu daha seyrek yapacağım. Kesinlikle şu aradaki olmasın mesela. Şöyle bunun yerine çimen olsun. Yani ortalama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ara bırakabilirsiniz. Bence olur. on iki tane ara bırakarak yapabilirsiniz. O zaman daha normal bir fiyat verebilirsiniz. Ben böyle bu şekilde buna iyi bir fiyat verirdim. Tabii böyle e, yapılıp kullandığında bu tarz başta daha güzel durur. Hem büyük olduğu için hem sık olduğu için oya kendini gösterir. Yani oyanın sıklığına göre fiyat vermeyi unutmayın hanımlar. E, bu oyayla şu oya kesinlikle aynı fiyat olmamalı. O yüzden yapılan oyaya değil, yapılan işçiliğe fiyat verilmeli bence. Ben böyle düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Tekrar söylüyorum, ben her gün bu kanala yeni videolar yüklemeye özen göstereceğim. Beni takibe almayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.